Let's go. Let's go. Güzel indim de. Adam orada bir silah buldu da. Ben de buldum da. Bir ona döndüm de, bir buna döndüm de. 7 mermi sıkıntı.
Hello.
Hello my friend. Pompası vardır bence ya. Ne oluyor lan? Hey, what's up man? I don't think that's a smart idea to rush a guy with a shotty. Eh, GG man. Lan bir tane smoke alacağım derken yerdeki yerleri süpürdüm lan. Nice. Kafa hoş geldin amor kafa. Thank you kral. Allah. Lan çıkamadım. Oo. Ona gerek yok ya.
Yaprak desen M4'ten sıkmadım abi. Unutuyorum her seferinde değiştirmeyi. Normalde 30 kere değiştirecektim. PCS'e veya PGC'ye geçesim var M4 skininde. <laughs> Unutuyorum ama hep. Önemsemiyorum ki çok skinleri ya. O yüzden boş M4 de olsa oynarım yani. Şey değilim yani. Şimdi M4 değil. Skin'i değil. Oo, çanta 3. Oo, Beril var da işte şimdi bu Beril nasıl sen fullleyeceğiz ya? Mermi anlamında. Bir sürü mermi bulmamız gerekiyor. Bir sürü mermi bulduk. Oğlum o uçak neymiş ya? Direkt aslında şuraya gitmelik uçak da. Allah billah. Herkesin yolu buraya çıkıyor kanka. Gidelim bari erkenden. Selamlar. Aleykümselam canım. Thanks. Ah, bug'imizi de bulduk. Buradan basar gideriz. Köprü Gaming, Akar Gaming kanka. Hızlıca gidelim. La şu arabayı da değiştirelim de öyle gidelim. Şöyle gece gece ne kemplenir köprü var ya. Tankta falan gelmeye çalışacaklar da yarın yılmayız.
O ne kanka, ne oluyor ya? Ayıp oluyor birader. Ne güzel sıkıyordum, ne oldu? Ben anlamadım. Daha gidiyoruz bu arada, 2 tane kill aldık. Gitsem kim bilir kaç tane kill alacağım. Yok mu şöyle sağlam scope? Ne arar ne arar. Mermi çok lazım. İşte ne bileyim efendime söyleyeyim kit lazım. Devam işte. Biraz boost basalım. Biraz daha boost basalım. Kanka ölmüş olabiliriz. Allah affetsin Allah. Headshot gelirse öldüm. Bir tane normal vursa da öldüm sanırım şu an. Bir tane daha vurursa öleceğim. Ama durabiliyor muyuz? Durmuyoruz tabii ki. Vuracağım o çocuğu. Abi aim punch yedim ya. Vay Allah. Vay Allah. Arka teker gitti. Allah. Neyse gitsin. Fightlarız kanka. 3 tane kitim var. Uzun sürebilir biraz ama vuracağız onu. Dedim kanka vur, öleceksin sen yani bana. Ben kaçışı yok kardeşim.
Oğlum şu arabaların hepsini yakalamak var şimdi ya. Ah ah, çıkamadım ya. Neyse şunu yakalarız. Garip ya, vallahi garip. Tankın canı azaldı biraz ama neyse, yukarıda loot var. Çok geç kaldım ya köprüye. Leri alalım, hepsini alacağım. Denizden mi geçeyim? Yo yo, o tankla imkanı yok kanka. Tankın canı çok az. Gerçi yanmıyor. Bu da beni bir tık çekmiyor değil. Ya yapmak istediğim şey zaten köprüde kemplemek. Okey. Gider gider. Patlayana kadar götürür bence. Hiç sıkıntı yok. Bir tane adam koş. Ya patlatamazlar ama şuradan bir dikkatli geçmek lazım. Bence basıp geçeriz ya. Şimdilik sıkıntı yok. Biri olsaydı sıkardı diye tahmin ediyorum. Bir de çift taraflı. İki taraftan da adam geçebilir. Adam sıkarsa iyi. Vuracağım çünkü durup. Mamma mia.
Ay. Ay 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 3 2 1 bam. Metresel bir uyum çerçevesinde adamı öldürdüm. Ay Allah. Abi. No. No. Oğlum. Lan inmişsin cin misin birader? Ödüm koptu, aklım çıktı lan. Of, lan loot almaya gidecektim şurada scope mukop vardır diye. Neyse bunda varmış da yani öyle yapmazsın kardeşim, korkutuyorsun ya bizi. Bizleri korkutuyorsun güzel kardeşim ya. Oo. Yağız bunu sevdi aga. Yağız Bulut'u sevdi aga. Araç patlayana kadar devam ki ya.
Hızlı lan. Böyle sığarım işte. Ya. Kanka o araba biraz sıkıntı ya. Bir şey diyeceğim, benim tanka karşı o araba bayağı sıkıntı hem de. İn kardeşim aşağıya bak. Alarko kombi gerçek. Ha, galeri koymuş pardon. Yani geçmişe gidip geliverdim. Hızlısından. Ya tutarsa. Oğlum gece Erangel'i çok böyle değişik bir kafa ya. Aşırı keyifli geliyor niyeyse. Vallahi billahi var ya, bunun böyle rankta falan gelmesi lazım abi ya. Böyle harbi şey neydi o ya? Neydi lan oyunun adı? Call of Duty değil. Yok dur dur dur. Delta Force, Delta Force. Kanka Delta Force'un gece görevlerine benziyor. Delta Force da böyle çok eski bir oyundur. Bilmiyorum biliyorsunuz mu? Hatırlıyorsunuz mu da. Umarım yakalayabilirim adamı. Bayağı hızlı gidiyor. Abi kas gücü var gibi gördüm ben bunu ama. Yok. Dedim bir kas güç vakası var mı, dönüyor mu? Yok. Ne oluyor kanka orada?
Gergana Ayfer miydi o çocuğun nicki? Oğlum manyak mısınız siz? Çılgınsın boy. Oğlum ne oluyor lan? Arabayı biner binmez. Bam! Ay bunu basarken sıkıntı o. Allah iki airdrop da cins yerde ya. Biri zaten suda. Ay diyormuşum yani böyle oluyormuş falan filan falan filan falan filan. Nerede oğlum bu çocuk? Ay ya var ya ip gibi gidiyordu ne güzel. Bu çocuk koşacak zaten bunu yakalardık her türlü. Yakalarız abi çocuğu.
Ah be oğlum. Kayalar safe mi orada? Safe. İyi eğlendik ya arabayla valla. Hiç arabada inme ihtiyacı duymadım. Falan filan işte böyle adamları vuruyoruz yani. Çok da bir şeyimiz yok, espri yok yani. Bak abi buraya. Bir. Bak bakayım buraya şaka kardeş. Abi bak şu. Güzel kardeşim şunu vurmayacak mısın önünde? Oğlum siz teaming mi yapıyorsunuz lan? Yapmıyor musunuz cidden? Çıkar mısın oyundan? Abi ya kili çalış. Ya kili çalışı görüyor musun? Yani nereden sıkıyor lan o adam? Bir dakika burası tehlikeli. Adamın nereden sıktığını anlayamadım. Bunlar var ya genelde böyle rastgele headshot atıyorlar. Ya da headshot yemiyorlar. Nasıl olduğu yemiyor da bilmiyorum da. Bak abi daha. Bak bir daha da vurayım seni ya. Sen sonra bana sıkıntı çıkarma. Değişik ya, göremiyorum yani. Hani yok varla yok arasında bir git geldi çocuk. Ha onunla sanırım kafalaşacağız bir ya. Çok fazla gidecek yer yok yani. Valla bu yerde kit boost falan bunlar var ya tam şey böyle camper şeysi hareketleri.
Sanki benden önce bir tane camper yaşıyormuş gibi geldi burada. Oh, bu ne abi? Ha, şu alanı vermeseydin keşke kanka ya. Şu alanı görmeseydim güzel olurdu yani. Vestiçi var, onu alalım. Ne var, kılçıksız vurmuşum çocuğu, helal olsun. Valla koşarak gireriz herhalde diyeceğim de nasıl gireceğiz koşarak da. Motora gitsem çok dikkat çeker. Kayamaya bir şey var mı bilmiyorum. Ha, neyse, birer tane orada adam var. Abi şu rıhtımın şu ne kanka, şunun üstüne falan çıkamıyor değil mi? Aman diyeyim ya. Beni böyle şeyler uğraştırmayın. Kanka sanırım öyle bir yere çıkılıyor ya. Ama ne olur uğraştırmayın beni öyle şeylerle. Allah, şunun üstüne çıkılıyor. Burası safe'te mi? Değil. Ya, cins bir oyun sonu yine. Vallahi billahi. Yani ne vardı şurada, insan gibi bir yerde bitemiyor oyun ya. İskelede böyle garip saçma sapan abuk subuk bir yerde bitecek. Abi girmemiz lazım ki içeri. İçeri girmeyen ölecek yani. Dışarıda yer yok. Çatısında herhalde bunun adam var. Abuk subuk bir oyun olacak. Hadi hayırlısı. Allah affetsin abi. Ya tutturamadım aim'i. Neyse bir şey olmaz. Konteynerların içine mi girsin şimdi bu adam? 7 tane molotof süper abi. Adamın çıktığı yere bak. Abi ben orayı böyle hayatımda ilk defa görüyorum lan. Ben yemin vallahi <laughs> oraya bir yerin olduğunu ömrüm boyunca ilk defa görüyorum yani. Dikkat ediyorum diyeyim. Daha önce görmüşümdür de. Onun üzerine çıkmak falan oğlum ya, geçeceksin o işleri ya. Ne aptal bir oyun sonu bu böyle. Ben sevmiyorum abi. Şu bitişleri sevmiyorum. Ben burada alandayım. Bura güzel mesela.
Çocuk roket uçuyor kardeşim maşallah. Pompalı. Kanka pompalı bu arada ya saçma değil yani bence. İkinci silah ne acaba? Sniper pompalı. Yok kanka saçma değil. Of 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 of. Yo yo. Çok çok akıllıca oynuyor çocuk. En çok mesafe burada var. Buradan koşabiliriz. Aramızdaki mesafeyi şey tutmam lazım kanka. Aynen öyle. Uzak durmamız lazım. Ama adam çok güzel oynadı. Eline sağlık. GG. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz bu arada arkadaşlar. Lütfen aşağıdaki pubg.com linkinden desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşçakalıyorsunuz. 22 kılçıksız. Kılçık yok. Gayet güzel bir oyundu. Beğen, paylaş, takip et falan filan. Çat çat. Hey Cici man falan. Bizi bilen biliyor yani sonuçta. Aynen öyle.